Merhaba.
Berke Ramazan abi.
<laughs> Evet, mekana geldik. Bu şekilde ekipmanları hazırlayacağız. Bundan sonra devam. Değil mi Onur abi?
Evet, hazırlanacağız şimdi. Çok güzel bir hazırlık bekliyor. Etraf siyah, hiçbir şey göremiyorum.
Ben de.
Hey, what's up? Onur Bey, bugün don, donur, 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 dömür.
Schweinsteiger, Schweinsteiger.
Tamam da tek sen kamera çekebiliyorsun.
Gördüğünüz gibi setup'ı kuruyoruz. Burada da bir kameramız var. Burada da bir kameramız var bu arada.
Her yerde, her yerde kamera var.
Evet, burada da var. Full doluyuz ya. Bu da çekiyor.
Kameracı olmadığını söylemeden.
<laughs> Kanıtla.
Evet. Kralı çek, çek.
Burada da var bu arada. Bir drone burada var. Bir drone çantada var. Sound check. Hazırlıklar devam ediyor.
Işık gözümü alıyor, gözümü. Şimdi laptopta açılma.
D J Doğuş Köse.
Hadi.
Bu ikisi bir. Biz ikimiz bir.
İkimiz bir fidanı.
Çok basit değil mi? Bir tuşa basıp çekiyoruz abi.
Aynen aynen. Bir tuşla yapıyoruz.
Parmağını göstersene.
Daha demin drone'la e, parmağımı yardım bu arada.
Bir tuşa basıp çekiyoruz.